Ne oldu?
Hiç, düşünüyordum.
Ne düşünüyordun da gülümsüyordun?
Ya iki gün önce biz dağ evine giderken de Yeşim böyle arkada uyuyordu da oradan aklıma geldi. Seni ekip kaçmıştım. Şimdi seninle birlikte İstanbul'a dönüyorum.
Bir daha öyle kaçmayı falan düşünmüyorsun değil mi?
Kovalamazsan kaçmayı düşünmüyorum arkadaşım.
Yok. Bitti o mevzu. Artık öyle kovalama, yakalama falan yok arkadaşım.
Ay siz ne öyle kaçıp kovalamaktan vazgeçtiniz ya? Bence gayet heyecanlıydı.
Sen biliyor musun?
Evet canım, kızlar birbirinin her şeyini bilir Denizciğim.
Anlattın arkadaşım.
Ben anlatmadım arkadaşım. O geveze Defne anlattı her şeyi.
Defne'ye kim anlattı acaba arkadaşım?
Ya Deniz ya.
Ay bu ne böyle ya? Arkadaşım arkadaşım ne oluyor Allah aşkına?
Biz arkadaşız artık.
Bu ne be? Siz ikiniz birbirinize çok yakıştınız bir kere. Arkadaş olmak da neymiş? Olmaz öyle şey. Aşk olsun, aşk.
Yeşim. Yavaş gel canım. Yavaş.
Ne var canım ya? Bu tatlılık arkadaşlıkla harcanır mı ya? Külliyen israf vallahi.
Sen artık fazla oldun ama.
Pardon.
Fazla oldun diyorum. Ezgi'nin peşini bırak artık.
Ha, <laughs> tabii ya, bırakırım bırakırım.
Ha? Ne dedin?
Bırakırım dedim ya. Aa, ayıp ediyorsun. Sen iste yeter. Günaydın arkadaşım.
Sana da günaydın arkadaşım.
Görüşürüz arkadaşım.
<laughs> Çatlak ya.
Günaydın doktorcum.
Günaydın.
Oo, çok mutluyuz sanki.
E hayat kurtardım arkadaşım.
Vay be. O zaman bir kahvaltıyı hak ettin arkadaşım. Bir saat sonra?
Nöbetim bitti sayılır. Saatleri ayarlayalım.
Çok güzel yaparsan olur. Ama bence biraz daha bacaklarını içersin.
Ezgi?
Senin ne işin var burada?
E döndüm. Burada çalışıyorum artık. Bol bol görüşeceğiz desene. Ben sizi bir yerden tanıyor muyum?
Bilmem. Tanıyor musun?
Gidelim mi?
Televizyondan hatırlıyorsundur hayatım. Deniz Aras, değil mi? Teknolojinin daha iyi çocuğu diye haberleri çıkar hep. Ya da gecelerin prensi diye.
Ezgi'nin nesi oluyorsun sen?
Sevgilisi. Hadi güzelim. Gidelim mi? İyi misin?
Hı hı. Sevgilim olduğunu söylediğin için çok sağ ol Deniz. Bu güce gerçekten ihtiyacım vardı.
Ee, arkadaşlar ne içindir?
Sen çok iyi bir arkadaşsın Deniz.
Biliyorum.
Ayrıca çok ukalasın.
Onu da biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.